Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Arduino'yu kodlarken çok karşılaşacağımız temel komutlar hakkında bilgi vereceğim. Bu videonun devamında izleyeceğiniz videolarda ve komut örnekleri tamamıyla o komutun örneğini vermek amacıyla yazılıyor. Gerçekte biz bunları kullanırken projelerimizde veya Arduino'yu kodlarken oluşturacağımız robotlarda farklı bir şekilde kullanacağız. Tabii ki de çoğu benzer şekilde olacak. Ancak bizim verdiğimiz örnekler sadece kodların temel mantığını öğrenmek şeklinde olacaktır. Gelin hep beraber Arduino'da çok karşılaşacağımız temel komutları birlikte öğrenelim. Temel Arduino kodları içerisinde göreceğimiz ilk komutumuz pinMode komutu. PinMode komutu Arduino üzerinde belirtilen bir pinin bacağın giriş mi ya da çıkış mı olacağını belirtmek için kullandığımız bir komut. Burada eğer biz giriş olarak tanımlamak istersek input, çıkış olarak tanımlamak istersek ise output olarak belirtmek durumundayız. Yine örnek vermek gerekirse diyelim ki bir led yakıp söndürmek istiyoruz. Bu ledin Arduino'ya takılı olduğu pine output ya da buton kontrolü bir devre yapmak istiyorsak buton pininin Arduino'ya takılı olduğu ayağı ise input şeklinde bir pin modu tanımlarız. Kullanım şekli de pin modu kullanınca bakın buradaki M harfi büyük, parantez açıyoruz ve bu parantez içerisinde önce pin numarasını belirtiyoruz ve sonrasında input veya output şeklinde tanımlamalar yapıp parantezimizi kapatıp noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Böylece biz hangi pini tanımlamışsak o pinle ilişkili giriş ve çıkış tanımlaması yapılmış olur ve artık kodlarınıza kullanabileceğiniz hale gelir. Gelin şimdi de Arduino IDE programımızda pinMode tanımlamalarının nasıl yapılacağı ile ilgili bir çalışma yapalım. Öncelikle Arduino IDE programımızı açıp şurada gördüğünüz yorum satırlarını ve açıklama satırlarını siliyorum. Void Setup'ın üstüne gelip bir tane LED'i çalıştıracağımı düşünerek int tanımlaması yapıyorum. Int tanımlamamızda bir LED değişkeni 6 nolu pine tanımlandı ve artık buradaki LED'i kullanmak için void setup içerisine pinMode komutunu yazmak durumundayım.
Gördüğünüz üzere pinMode komutunu yazdıktan sonra parantezimi açtım. Burada pin numarasını vermem gerekiyordu. Ancak yukarıda LED değişkenini 6 numaralı pin olarak atama yaptığım için burada 6 diye yazmadım. Direkt buraya silip 6 da yazabilirdik. Ancak ben programlama içerisinde genelde isim vermeyi seviyorum ve buradaki numara yerine LED değişkeni kullanmak istiyorum. LED değişkeni yazıldıktan sonra, yani buradaki pin numarası belirtildikten sonra virgül konuldu ve output, yani burası bir çıkıştır denildi ve artık diğer kodlamalarımıza geçebilecek hale geldik. PinMode ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Temel kodlar içerisinde göreceğimiz ikinci kod ise digitalWrite komutu. digitalWrite komutu Arduino üzerindeki belirtilen pinlere, yani bacaklara elektrik sinyali vermek için veya var olan elektrik sinyalini kapatmak için kullanılır. Elektrik sinyali verdiğimizde high yani 1, elektrik sinyalini kapattığımızda low yani 0'ı kullanabiliriz. Örnek vermek gerekirse bir ledi yakıp söndüreceğimizi düşünelim. digitalWrite komutunu kullanacağız. Burada pin numarasını belirttikten sonra LED'in yakılmasını istiyorsak high, LED'in söndürülmesini istiyorsak low yazmalıyız. Örnek kullanımı ise gördüğünüz gibi digitalWrite yazıldıktan sonra parantez açılıyor. Pin numarası belirtiliyor. Burada eğer bir LED yakıyorsanız LED'in takılı olduğu dijital pin numarasını belirtiyoruz ve sonrasında high ya da low şeklinde, yüksek ya da düşük şeklinde, buradaki high yüksek, low düşük anlamına geliyor. Parantezimizi kapatıp noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Buradaki high ve low yerine high yerine 1, low yerine de 0 da yazmamız mümkündür. Gelin şimdi de digitalWrite ile ilgili örneğimizi inceleyelim. Arduino'muzun dijital pinlerinden 6 nolu pine bir LED taktığımızı ve bu LED ile ilgili pin modumuzu tanımladığımızı ve sonra da kodlama bölümü olan loop bölümüne digitalWrite ile ilgili komutumuzu yazmaya başlayalım. digitalWrite komutumuzu yazdıktan sonra LED değişkenimizi belirttik. Yani pin numaramızı belirttik ve buraya elektrik ver dedik. Şimdi de 6 nolu pinimize giden enerjiyi kesecek olan kodu yazalım. Gördüğünüz gibi 6 nolu pine elektriği kes dedik. Buradaki komutların bir benzerini yazmak gerekirsek şurada yorum satırı olarak yazayım.
digitalWrite LED high seçeneği için digitalWrite 6,1 şeklinde yazabilirdik. digitalWrite LED low seçeneği için ise digitalWrite 6,0 şeklinde de komutumuzu yazabilirdik. Bu her iki kodda aynı işlemi yapar. LED'in ayağına enerji verir, elektriği gönderir. LED'in ayağına giden elektriği keser. Bir diğer komutumuz digitalRead komutu. Arduino üzerinde belirtilen pinlerin pin değerlerinin 1 veya 0 olup olmadığını okumak için kullanılır. Örneğin bir butonla ilgili bir çalışma yapıp butonla LED'i yakma ve söndürme işlemi yapacaksak burada butonun basılıp basılmadığı işlemini digitalRead ile algılayabiliriz. Yine kullanım şekli ile ilgili int buton durumu eşittir digitalRead pin numarası şeklinde yazılıyor. Tabi biz bunu biraz daha geliştireceğiz. Şimdi örneğimize bakalım. digitalRead ile ilgili örneğimize bakabilmemiz için 6 nolu pine bir led takıldığını, yine 7 nolu pine de bir buton takıldığını düşünelim. Buradaki led pin modu tanımlanmış, buton pin modunda tanımlayalım. Buton bir giriş aracı olduğu için input olarak tanımlandı. Şimdi de komutlarımızı yazmaya başlayalım. Eğer butona basılmışsa anlamına gelen digitalRead buton ve high seçeneğini kullandık. Basılmışsa ne yap? LED'i yak diyebiliriz. Şuradaki digitalWrite low'u silelim ve gördüğünüz gibi kullanımı bu şekilde olabilir arkadaşlar. Butona basıldığında LED'i yak anlamına gelen bir komut yazmış olduk. Bir diğer komutumuz analogWrite komutu. analogWrite komutu çıkış olarak tanımlanmış olan dijital pinlere 0 ile 255 arasındaki analog değeri göndermek için kullanılan bir komut. PWM dediğimiz özellikte pinler vardı biliyorsunuz Arduino üzerinde. Bunu daha önce anlatmıştık. 3, 5, 6, 9, 10 ve 11 nolu pinler PWM pinleriydi. Buradaki 0 ile 255 arasındaki değerler aslında PWM pin numaralarına takılı olan elektronik aksam için kullanılıyor. Biz burada bir LED'in parlaklığını arttırmak istediğimizde PWM pinlerinden bir tanesine LED'imizi takıyoruz ve burada 0 ile 255 arasında analog bir değer gönderebiliyoruz. Ya da bir RGB dediğimiz LED'ler üzerinde renk tonlarını elde etmek için de analogWrite komutunu kullanıyoruz. Kullanım şekli bu şekilde arkadaşlar. analogWrite diye yazıp parantez içerisinde pin numarası ve değer şeklinde yazabiliyorsunuz. Burada 255 değeri 5 volt için, 0 değeri ise 0 volt için kullanılıyor. Siz buradaki 0 ile 255 arasındaki değeri şuradaki değere koyarak kullanımını gerçekleştirebilirsiniz. analogWrite ile ilgili örneğimize bakacak olursak 5 numaralı PWM pinli bir LED takıldığını ve bu LED'in çıkış olarak tanımlandığını, pin modda çıkış olarak tanımlandığını düşünelim. Buradaki analogWrite'ı kullanacak olursak analogWrite 255 yani LED'i yak dedik ve 5 voltluk enerjiyi verdik. Yine analogWrite LED 0 dediğimizde de LED'imizi söndür dedik. Buradaki değeri istediğimiz değerlere ayarlayabiliriz. Örneğin 150 olsun. Gördüğünüz gibi LED'in parlaklığı 150 şeklinde yanacaktır. analogWrite ile ilgili kullanım örneğimiz budur arkadaşlar. Tabi burada verdiğimiz örnekler derli toplu projeler içerisinde kullandığımız örnekler değil. Projeler içerisinde daha iyi bir şekilde bunların kullanımını öğreneceğiz. Biz şu an sadece komutun ne işe yaradığını ve komutların kullanım örneklerine basit örnekler vermeye çalışıyoruz. Projelerde çok daha iyi olacak. Bir diğer komutumuz ise analogRead komutu. analogRead komutu analog pinlerden gelen değerleri okumak için kullanılırdı. Biliyorsunuz Arduino üzerinde daha önce anlatmıştık. A0 ile A5 pinleri toplam 6 tane olan analog pinler vardı ve bu pinlere biz sensörleri takabiliyorduk. Bu sensörlerden gelen verileri okuyabilmemiz için bizim analogRead komutunu kullanmamız gerekiyor. Kullanım şekli de bir değişken olarak analogRead komutundan gelen, yani buraya bir sensör bağlı ve bu sensörden gelen değerleri bir değişkene atamak şeklinde kullanım şekli olabilir demişiz. Burada analog pin numarası A0 ile A5 arasındaki bir numaradır arkadaşlar. Dolayısıyla biz bu şekilde kullanabiliriz. analogRead komutunu örnek vermek gerekirse öncelikle bir A4 pinine bir potansiyometre bağlı olduğunu düşünelim. Int değişkenimizi tanımladık. Şimdi de değişkenle ilişkili olarak kodumuzu yazalım.
Gözlemlediğiniz üzere değişkenimiz olan potansiyometreye analogRead yani A4 üzerinden bağlı olan bir potansiyometre değerini atamış olduk. Bu şekilde analogRead komutunu kullanabiliriz. Bir diğer komutumuz delay komutu. Delay komutu iki kod arasında gecikme süresi vermek için kullanılan bir kod. Delay komutunu yazdıktan sonra içindeki parantez içerisine yazacağımız değer milisaniye cinsinden bekleme süresini ifade ediyor. Bu yüzden delay içerisine vereceğimiz değerlerin herhangi bir sayının aslında bir milisaniye cinsinden değer olduğunu unutmamamız gerekiyor. Kullanım şekline bakacak olursak delay diye yazıldıktan sonra gerekli olan bekleme süresi veriliyor ve noktalı virgülle işlem bitiyor. Delay komutunun işlevini anlayabilmek için 9 numaralı pine bir led taktığımızı ve bunun pin modunu da çıkış olarak ayarladığımızı düşünelim. Burada yakıp söndürme işlemleri uygulayalım. digitalWrite diyerek LED'in yakılmasını istedim. Böylece LED yandı. Ancak burada bekleme süresi vermem gerekiyor. Delay diye yazdıktan sonra 1000 diye yazdım. Bu bir saniye yak anlamına geldi. Yani LED'imiz bir saniye boyunca yanacaktır. LED'imizi söndürmek için LED'imizi söndürme komutunu da verdikten sonra bu sönme işleminin de bekleme süresini 1 saniye olarak belirledik. Gördüğünüz gibi LED'imiz 1 saniye aralıklarla yanacak ve LED'imiz 1 saniye aralıklarla sönecek şeklinde bir kod yazdık. Bir diğer komutumuz ise Serial Begin komutu. Seri portu okuma ve yazma amaçlı açmak istediğimizde bu komutu kullanıyoruz. Bu komutla beraber parantez içerisine baud hızı yazılmalıdır. Arduino Uno için genelde baud hızı 9600'dür. Kullanım şekline bakacak olursak serial.begin yazıldıktan sonra parantez açılıp içerisine baud hızı yazılıyor. Seri portu yazmak ve okumak istediğimizde void setup bölümünü kullanıyoruz. Void setup bölümüne bu kodu yazdığımızda seri portu başlatmış oluyoruz ve Arduino için 9600 baud hızını parantez içerisinde yazmamız gerekiyor. Seri portu açtığımızda, seri port ekranını açtığımızda bu baud hızıyla seri port ekranındaki baud hızı eşdeğer olmalıdır. Bunu ilerleyen günlerdeki uygulamalarda daha net olarak anlayacaksınız. Bir diğer komutumuz Serial Print komutu. Seri porta sözel ya da sayısal verileri yazmak için kullandığımız bir komuttur.
Eğer biz Serial Print'ten sonra ln takısı eklersek imleci bir alt satıra konumlandırmak için println komutunu kullanırız. Normalde Serial Print ile aynı görevi yapar println, sadece imleci bir alt satıra konumlandırır. Serial Print'i kullanabilmeniz için Serial Begin komutunu kullanmış olmanız gerekiyor. Serial Begin komutundan sonra Serial Print komutunu kullanabilirsiniz. Burada kullanım şekline bakacak olursak metinsel değerler için örnekler verilmiş. Yine sayısal veriler için de örnekler verilmiş. Serial Print ve Serial Println komutlarının kullanımı için Serial Begin komutunun yazılmış olması gerekiyordu. Biz de beraber bunu yazdık. Hadi beraber bir örnek yapalım. Seri port ekranımıza merhaba Arduino'ya yolculuk eğitim seti diye yazmış olduk. Ve çok güzel bir çalışma, mutlaka videoları izle yazısından sonra imlecimizi aşağıya kaydırdık. İstediğiniz kadar Serial Print ve Serial Println komutlarını kullanabilirsiniz. Bir diğer komutumuz da map komutudur. Belli aralıktaki bir değişkenin değerini başka bir değişken aralığına dönüştürmek ve ölçeklendirmek için biz map komutunu kullanıyoruz. Örnek vermek gerekirse potansiyometre 0 ile 1023 aralığında bir değer üretir. Potansiyometre ile kontrol edilebilecek bir servo motor yapmak istediğimizde servo motorun ise 0 ile 180 derecelik bir açı yaptığını düşünelim. Bu 0 ile 1023 arasındaki değerin 0 ile 180 derecelik açıya dönüştürülme işlemini map komutu yapar. Map komutunun kullanım şekli aşağıda görüldüğü gibi önce map komutu yazılır ve sonra da değişken yazılır. Değişkenden sonra ise dönüştürülecek değerler yazılır. Map komutu ile ilgili bir örnek yapmak gerekirse ki bu gerçek örneğimiz değil, sadece map komutunun kullanımıyla ilişkili bir örnek olacak. Örneğin int led 10 olsun. 10 numaralı dijital pine bir led bağladım. Sonra da potansiyometre led diye bir değişken tanımladım. Ve son olarak da int potansiyometre ayağı şeklinde bir değişken tanımladım. Burada setup bölümünde LED'in pin modunu tanımlayalım.
Pin modunu tanımladıktan sonra şimdi de void loop bölümüne kodlarımızı yazalım. Potansiyometre ayağı örneğin A4'e bağlı olsun ve potansiyometrenin değerinin LED'e dönüştürme komutunu yani map komutunu yazalım. Gördüğünüz üzere şöyle bir değişken oluşturduk. Potansiyometre LED değişkenini map komutu ile ilişkili olarak potansiyometreden gelen değeri yani 0 ile 1023 değerini 0 ile 255 değerini dönüştürmesini istedik. Eğer burada LED'i yakacaksak şeklinde bir komut yazmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi map komutunun kullanım örneğine basit bir örnek vermiş olduk. Görmemiz gereken komutlardan son komut olan define komutu ise bir değişkeni bir değere sabitlemek veya fonksiyon tanımlamak için kullanılır. Kullanım şekline bir göz atarsak define yazıldıktan sonra değişken adı, değişken değeri şeklinde yazılır. Burada eşittir ve noktalı virgül kullanılmaz. Aşağıdaki örneğe baktığımızda 13 numaralı dijital pine LED diye bir değişken sabitlenmiş. Define komutuna örnek vermek gerekirse buradaki 10 numaralı dijital pine bağlanan LED'in yazılımını değiştirebiliriz. Burayı siliyorum. Define LED 10 diye yazdığımızda deminki int LED 10 şeklinde tanımlamış olduğumuz değişkenle aynı görevi yapacaktır. Ancak define'in güzel bir özelliği var. Bunlar hafızada çok fazla yer kaplamayan özelliktedir. Videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda temel Arduino komutlarının görevlerini ve kullanımını öğrendik. Faydalı olması dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.